Herkese Electro TV'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Skin Club'dayız. Burada 3000 dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Burada kasa açımı, upgrade falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman açıklamadaki linkten siteye geliyorsunuz. Burada size bonus al diye bir yazı çıkacak. Oradan direkt bonus al'a tıklıyorsunuz. Bu size de %10 depozit bonusu veriyor. Yani geldim buradan bakiye yatırma bölümüne. Buraya 100 dolar yazdın 110 dolar, 10 dolar yazdın 11 dolar, 1000 dolar yazdın 1100 dolar olarak siteye geçiyor arkadaşlar. Burada çeşitli miktarlarla da yine ödeme yapabiliyorsunuz. Ona bakarsınız arkadaşlar. Öncelikle Skin Club'a geldiğimiz zaman bizi daily case'ler karşılıyor. Bunlardan seri seri çeviriyorum. 3, 4, direkt 7'ye kadar, yani level 70'e kadar çevirelim. 60 da bir şey vermiyor genelde. Level 70 ve 80 güzel arkadaşlar. Hadi bakalım hocam. Burada Titan çıkarmış biri. O dikkatimi çekti. 37 cent mi? Kötü geldi bundan. Beklentimin bayağı bir altında. Hadi bakalım hocam. Griffin Factory New. Kötü değildir bu. 6 dolar mı? 6.17 güzel. Güzel. Adam bir iBuyPower Holo çekti bu arada. Onu dikkatimi çekti bir anda. Bu da etkinliğimiz var arkadaşlar. Etkinliği biliyorsunuz zaten. Burada market price olsun. Buradan giveaway ticket'ları falan alabiliyorsunuz. Yine keza bir sürü şey var burada. Buradan giveaway var. Oradaki ticket'ları alıp buraya atıyorsunuz. Burada kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada da leaderboard'lar arkadaşlar. En fazla puan toplayan en pahalı ödülün sahibi oluyor. Buna da yine bakarsınız. Şuradan ben Battles'a geldim hocam. Ne açabiliriz? Ne açabiliriz? Şu Overtimes'tan istiyorum bir 3 tane. Bundan istiyorum 3 tane. Bundan istiyorum 3 tane. Hepsinden 3'er tane istiyorum ya. 1600 dolar oldu. Şundan da 3 tane. 2500. Gloves koyamam 3 tane. O kadar şey yok. Para yok. <laughs> Major koyalım. 3 tane. Hepsinden 3'er tane koydum ya. Bir tane de bu is Crazy yetiyor mu bakiyemiz? Bakiyemiz 3059 yaptı. Bu da yetmiyor. Şu arkadaştan çıkarttım bir tane. Şu an yetiyor. Crazy Mode olsun, 2 ve 2 olsun. All in bir Battle 2059, 2959 dolar. Konuşamadım bir an. 2959 dolar 98 cent. Az çıkartmamız gerekiyor kazanmak için arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Güzel. Karambit Lore. Nice. Güzel item. Biz de çektik gidip ama ucuz. Of, çok iyi.
Pahalı itemler var hocam işlerinde. 99 dolarlık bir kasa. Asimov normal olur. Güzel bir eldiven. 177. Nice. 150 veriyoruz bir tanesine. Bu kasa çok olmamış gibi sanki ama bakalım. Yok, bu kasayı beğenmedim arkadaşlar. 3000 dolar verdik. Şu an yeterli ödemeyi bence yapmıyor. Bence şu an ödemiyor arkadaşlar. Bunların bir şeyler çekmesi lazım. Bizim değil. Güzel bir bıç olur. 143. Bu kasa tehlikeli ve bye bye. Gold arabesk çektik. Bunun dönüşü yok arkadaşlar. Bence çok zor. İmkansıza yakın. İki eldiven de kurtarmaz bize. Sondaki kasa neydi onu hatırlamıyorum ama. Belki pahalı bir kasa olabilir. Kurtarırsa o kurtarır zaten. Bu neymiş hocam? 300 dolarlık. Bu is crazy. Kanka bu değilsin ya. Kötü loss. Çok kötü loss. Öndeyken hem de. Kaç alacaklar hocam ya? 4600 mü? Enti hocam, enti. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Burada şu 70 cent upgrade'e basalım. Hadi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu da böyle bir 70 dolara basılır. 70 centten 70 dolar. Şöyle soldan bastım. Bu gelirse zaten zirvede bırakırım. Yani inanılmaz bir şans olur. Herhalde gelmez yani, aynen. Geçen 4.5 şans bulmuş. Neyse arkadaşlar, bu videoluk böyle olsun. Siz de gelip Skin Club'da oynamak için açıklamadaki linkten siteye gelebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.